Merhaba, ben Egemen Ali Kral yedi. Bugün arkadaşlar Gürcistan ve Türkiye'nin savaşı var. Bakalım hangisi kazanacak? İlk önce Gürcistan diyor ki Türkiye, Türkiye sana meydan okuyorum. Türkiye de diyor ki adamsan teke tek savaşalım diyor ve Türkiye gaza gelerek ilk hamleyi Gürcistan yapıyor.
Daha az yağlı enfes lezzetiyle o cips değil. Lay's.
İlk hamleyi Erzurum'a kadar gelmişti. Türkiye bundan sonra çok sinirlenmişti. Erzurum'dan kaldırmıştır. Pardon, Rize'den Artvin'i almıştı. Erzurum, Erzurum ve Gürcistan'ın topraklarını da almaya başlamıştı. Gürcistan ne yapacağını bilmiyordu. Müttefik yoktu. Onun da müttefiki yoktu. Ne yapacağını bilmiyordu Gürcistan. Sonra işte Gürcistan bayağı sinirlenmişti. Gori, Gori ilçesinden Türkiye'nin Artvin'e asker göndermişti. Ve Türkiye'nin kıyılarını almıştı. Bu kıyılarını. Türkiye bayağı sinirlenmişti. Siirt'ten askerlerini göndermişti. Hakkari, Van'ı, Ağrı, Iğdır'ı ve Erzurum, Erzurum'u ve Artvin'i geri topraklarına almıştı.
Canlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Ah! Gürcistan diyordu ki ah, asla vazgeçmem diyordu. Gürcistan'ın toplam asker sayısı kırk bin kalmıştı. Uçak sayısı üç yüzden iki yüz kırka düşmüştü. Artık azıcık da uçak kaldırırsa uçak sayısı düşecekti. Geri topraklarını almıştı.
En değerli hazineyi
Ah! Türkiye çok sinirlenmişti. Başkent Ankara'dan da uçaklarını kaldırmıştı. Türkiye yirmi tane başkent Ankara'dan yirmi tane uçak kaldırmıştı.
yirmi birinci asır Türk'ün asrı olacak inşallah.
Türkiye'nin de toplam bin, binden dokuz yüze falan düşmüştü. Türkiye saldıra saldıra ve Türkiye gaza gelmişti. Ermenistan da almak istiyordu.
Bu çocuğun orada kalmayacak. Oldukça kalabalıklar. İşimiz daha zor hale geldi.
Hayır kardeşim, baldan tatlı hale geldi.
Hadi bakalım.
Azerbaycan Rusya olmasın diye Rusya Azerbaycan'ın kıyılarını almıştı. Ar- Arkadaşlar senaryomuz bu kadardır. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve kazanan Türkiye'de zaten belli arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın.
Yanlış milleti saldırmak
Çünkü Gür- Gürcistan'ın asker sayısı beş yüz bindi. Yani çok az askeri vardı. Türkiye'nin ise bayağı basbayağı vardı. bir milyon falan askeri vardı. O yüzden kazanan Türkiye oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay.
Benim tarafıma geçeceksin.